Kanalımda herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık, çok güzel bir ekmek tarifiyle geldim. Gördüğünüz gibi harika kabardı ve sünger gibi bir ekmek. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi yapımına geçelim. bir kilo un alıyoruz bir kabın içerisine. Ortasını bu şekilde açalım. İçerisine bir yemek kaşığı tuz ilave edelim. Bir tatlı kaşığı şeker ilave edelim. Bir tane kuru maya ilave edelim. Azar azar su ilave ederek karıştıralım. Ben makinede karıştırdım arkadaşlar. Siz isterseniz elinizde de yoğurabilirsiniz. Bu şekilde yavaş yavaş karıştırıp kıvam aldırmaya başladım. Bu arada ara ara su ilave ettim. Siz de aynı şekilde ara ara su ilave ederek kontrollü bir şekilde hamurunuzu yoğurun. Hamuru ne kadar çok yoğurduğunuz o kadar güzel bir ekmek elde edersiniz. Bu çok önemli gerçekten. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kıvam almaya başladı hamurum.
Ele yapışmayacak yumuşak bir hamur olması gerekiyor hamurumuz.
Ben biraz da bu şekilde e, yoğurmayı tercih ettim. Bir de böyle kat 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 üzere koyar, koyarsanız arkadaşlar e, aradaki o kabarcıklar daha çok oluyor. Yani böyle üst üste katlayın da yoğurun. Bu şekilde yoğurun yani. Size tavsiyem bu. Hamurunuz daha güzel kabarır. Piştiğinde o arasındaki gözenekler bu şekilde oluyor yani. Bu şekilde yoğurmaya devam edin bir üç dört dakika. Sonra bir streç kapatın. Hamurunuzu dinlenmeye bırakın. Bir yarım saat içerisinde hamurunuz gelecektir zaten. Üzerine bu şekilde ben sofra bezi serdim. Gördüğünüz gibi hamurum şişti. Çok güzel kabardı, mayalandı. Böyle bir tane tepsiye, fırın tepsime yağlı kağıt koydum. Un sepeledim yağlı kağıdın üzerine. Hamurumu iki parça şeklinde fırın tepsime koydum.
Ya yavaşça e, yumruklamadan, yani yavaş yavaş yuvarlamaya çalıştım bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Siz de bu şekilde yapın. Fazla hamuru şey yapmayın yani. E, sert e, davranmayın hamura. Yavaşça yuvarlayıp bırakın. Zaten kabarmıştı. Bu şekilde yandan bir çizik attım bıçakla. Üzerine sofra beziyle yine kapattım. Gördüğünüz gibi bir on beş yirmi dakikada bu şekilde kabardı. Fırına koydum. yüz seksen derecede toplamda kırk beş dakika gibi bir kısa sürede ekmeğim pişti gördüğünüz gibi. Siz de kontrollü bir şekilde pişirin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekmeğim gayet güzel oldu. Biz çok beğendik. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.